Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, yirmi yirmi üç Mayıs haftasındaki en çok önerilen on hisseyle yine karşınızdayız. Hedef on videosuyla. Şöyle baktığımızda tabii ilk önce bu hisselere bakacağız. Kaç aracı kurum tarafından önerilmiş ve geçen hafta bu hisselerin haftalık getirisini kontrol edeceğiz. Evet, hazırsanız Hedef ona başlayalım arkadaşlar. İlk hissemiz Garanti Bankası. Garanti Bankası, Bankası geçtiğimiz hafta altı aracı kurum tarafından önerilmiş. Bakalım Garanti Bankası'na. Garanti Bankası geçtiğimiz hafta ne kadarlık bir getiri elde etmiş, hemen bakıyoruz. Bugün hafif olsa da birazcık eksiyle devam ediyor. Son bir haftalık hissenin getirisine baktığımızda yüzde iki buçuk negatif bir getiri var. Bu arada şunu da hatırlatalım. Geçtiğimiz hafta BIST yüz yüzde üç buçuk negatif bir getiri sağladı. Migros tarafında ise ikinci hissemiz altı aracı kurum tarafından önerilmiş. Migros'un son bir haftalık getirisine baktığımızda son bir haftalık yüzde dört nokta yedilik negatif bir getiri var. Bir diğer ise Emlak Konut Gayrimenkul altı aracı kurum tarafından önerilmiş. Bugün yüzde iki buçuk düştü. Ee, geçtiğimiz hafta da düştü. Ee, yüzde altı nokta altılık bir negatif getiri var. Aksa Enerji, bu da altı aracı kurum tarafından önerilmiş. Aksen bugün yatay bir şekilde devam ediyor. Son bir haftalık getirisi yüzde iki nokta seksen beş negatif. Bir diğeri ise Sabancı Holding yedi aracı kurum tarafından önerilmiş. Savur bugün hafif e, artı olsa bile geçtiğimiz hafta yüzde bir nokta üç e, negatif fiyatlamış ama endeksi yenmiş görünüyor. Yani şu ana kadar baktığımız hisseler içerisinde pozitif şekilde ayrışan, endekse göre pozitif ayrışan tek hisse Sabancı Holding. Bir diğeri ise İş Bankası, İş Y T R sekiz aracı kurum tarafından önerilmiş. Bugün yine negatif bir şekilde fiyatlayan hisselerde ama son bir haftalık getirisine baktığımızda e, yatay bir şekilde, yani bugünkü yüzde sıfır nokta otuz altılık negatif getiriye rağmen e, belki de pozitif kapatan geçen hafta tek hisse. Yine bir diğer banka hissesi Akbank sekiz aracı kurum tarafından önerilmiş. Akbank e, şöyle baktığımızda o burada da bir bugün negatif bir getiri var ama son bir haftalık getirisi burası da yatay gibi görünüyor. Yani baktığımızda İşçiye pozitif, Akbank ise e, hafif de olsa e, bir negatif getiri sağlamış ama endeksi tabii ki de yenmiş. Bir diğeri ise Pegasus on bir aracı kurum tarafından önerilmiş. Pegasus'un son bir haftalık getirisine baktığımızda yüzde üç nokta altılık negatif bir getiri var. Neredeyse endeks kadar negatif yazmış. Bir diğeri ise Turkcell on bir aracı kurum tarafından önerildi.
Evet, son ise Turkcell on bir aracı kurum tarafından önerilmiş geçtiğimiz hafta. Nasıl bir e, yüzde iki nokta dörtlük bir pozitif bir getiri elde etmiş. E, burada da getiri anlamında en iyi getiri e, tüm on hissenin içerisinde e, Turkcell'de var sadece. Çünkü borsa e, geçtiğimiz hafta yüzde üç buçuk gibi düşüşten sonra hemen hemen tüm hisselerde negatif getiri hakimdi. Sadece Turkcell tarafında pozitif bir getiri var. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.